Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bikitâbihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsâli Rasûlihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: İzâ men nâme an hizbihi minel leyli ev an şey'in minhu fekara'ahu ma beyne salatil fecri ve salatil zuhur kutibe lehu keennema qara'ahu minel leyl. Sadakallahu, sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak olarak tanımayı ve hakka uymayı, batılı batıl olarak bilmeyi ve batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Değerli müminler, öncelikle geçmiş Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim bu bayram vesilesiyle getirdiğimiz tekbiratı, kıldığımız Kurban Bayram namazını, kestiğimiz kurbanları, sıla-i rahim ziyaretlerini, bayramlaşmayı kabul eylesin. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki: Ehabbul amali ilallahi teala edvemuha ve in kalle. Amellerin Allah'a en sevgili olanı az da olsa devamlı olanıdır. İbadette, hayırda, iyilikte, duada devamlılık istenmektedir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki: Len yeşba'al mu'minu min hayrin yesma'uhu hatta yekune muntehahul cennet. Mümin herhangi bir yerde bir hayır işittiği zaman o hayırda payı olsun isteyen, hayra hiç ama hiç doymayan kişidir. Bu durum cennete girinceye kadar, varış noktası cennet oluncaya kadar devam eder. Amellerde devamlılık esastır. Başladım, bitirdim anlayış yerine başladım, devam ediyorum ve en sonunda hayırla, güzellikle, af ve mağfiretle noktalanacak ameller işliyorum diyebilmektir. Ailede devamlılık esastır. Geçici süreyle kurulan nikah caiz değildir. Bir senelik, on senelik nikah caiz değil. Cennette de devam edecek bir kurumdur aile kurumu. Devlette devamlılık esastır. Başlayıp bırakmak değil, adalet, hukuk, bütün müesseseleriyle devam eder. Hayatta devamlılık vardır. Komşuda cenaze varken sizin evde belki düğün, belki doğum olabilir. Hayat devam eder. Ölenle ölünmez denir, kaldığımız yerden devam ederiz. İbadet de böyledir. Hayır da böyledir. Amel de böyledir. İyilikler de böyledir. Ben iyilik defterini kapattım. Ben hayır defterini kapattım ifadesi talihsiz bir ifade.
Ramazan ayında size bir hayır teklif edildiği zaman ben bu Ramazan'da yapacağımı yaptım derseniz kaybedersiniz. O defter hiç kapanmamalı. Vakıf şuuru kapanmayan salih bir amel olsun şuurudur. İslam medeniyeti vakıf medeniyetidir. Kendinize ait bir mülkiyeti bir daha kullanmamak üzere İslam ümmetinin, Müslümanların hizmetine takdim ediyorsunuz. Bir daha ondan kendiniz istifade etmemek şartıyla vakıf kuruyorsunuz veya bir vakfa yardım ediyorsunuz. Vakıf şuuru kapanmayan bir amel defterine sahip olma şuurudur. Evet, Ademoğlu vefat ettiği zaman ameli kesilir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İzâ mâte ibnu Adem inkata anhu ameluhu. Ademoğlu vefat ettiği zaman amelleri biter. İlla min selâs. Ama üç kişinin ameli bitmez. Min sadakatin cariye. Devam eden bir sadaka bırakan, arkasında bir hayır bırakan kimsenin ecri, sevabı, mükafatı, manevi ödülü devam eder. Bu oda, hastanedeki bu oda falan kimse tarafından teşrif edilmiştir. O hastane devam ettiği müddetçe o merhumun ismi orada kalır. Hayrı devam eder. Ve vefat etmiş olsa bile onun amel defterine ecir ve sevap yazılır. Cennetteki makamı yükselir. Sadakatin cariye, devam eden, akıp giden sadaka demektir. Sürekli sadaka. Arkanızda mutlaka böyle bir sadaka bırakın. Yol, köprü, çeşme, okul, yurt, medrese, vakıf, kurs. Milletin, ümmetin, ümmetin çocuklarının, yetimlerin, büyüklerin, küçüklerin istifade edeceği bir hayır müessesesi ya arkamızda bırakalım yahut var olan vakıflara, böyle hayır kurumlarına yardımcı olalım ki amel defterimiz kesilmesin, amel defterimiz kapanmasın, amellerimiz tükenmesin. İkincisi, Ev min ilmin yuntefa'u bihi. Kendisinden yararlanılan ilim. Arkanızda ya öğrenci bırakın ya kitap. Alimler bu bakımdan çok şanslıdırlar. Nasipleri çok büyüktür. Arkalarından devam eden eserler bırakın. Burada takip ettiğimiz İmam Nevevi'nin Riyazu's Salihin adlı eseri. Bu eser altı yüz sene önce yazılmış bir eser. İslam dünyasının en meşhur hadis-i şerif kitaplarından bin dokuz yüz iman, ibadet, ahlak ve muamelatla ilgili hadisleri bize en seçme, sahih ve makbul hadisleri naklediyor. Bu kitabı takip ediyoruz. altı yüz senedir okunuyor ve Allah rahmet eylesin diyoruz. Şam ile Busra arasında, Şam'a yüz elli kilometre mesafede Neva köyünde medfun bulunan bu zat oradan gelmiş, Şam'da ders görmüş, kırk üç yaşında vefat etmiş. Onlarca eseri var. Hadisle ilgili, lügatla ilgili, tarihle ilgili, Kur'an-ı Kerim'le ilgili, hadis şerhleriyle ilgili değerli eserler. İsmini rahmetle anıyoruz. Eser bırakmış. Ayrıca talebeleri var, talebelerin talebeleri var. Ne güzel. Ama bu ilim erbabına mahsus. Diğeri sadaka-i cariye imkan erbabına, zengin hayırseverlere mahsus. Bir üçüncüsü evveledin salihin yed'ule. Arkanızda size salih dualar ile yad edecek salih evlat bırakın ki amel defteriniz kapanmasın. Evet, bir zat mezarlığa gitmişti. Annesinin mezarında dua ediyordu. Bir başka evlat geldi. Pek hayırlı bir evlada benzemiyordu. Ya ben duayı beceremiyorum. Ne olur benim için şu anneme dua edin dedi. O zat hiç evlenmemişti. Hemen evine döndüğü zaman beni evlendirin dedi. Yaşı ileriydi. Ya hayırsız bir evlat bile annesine dua edemezse dua eden birini vekil tayin ediyor. Evlat sahibi olmak önemli demişti. Rabbim hayırlı evlatlar versin. Oğullarımız, kızlarımız, torunlarımız bizim için dua edecekler. Bizim için yalvarıp yakaracaklar. Onların duaları sebebiyle kabirdeki cennet bahçesi niteliğindeki hayatımız devam edecek. Rabbim hayırsız evlatla imtihan etmesin.
Evladımız, bizim evladımız, eksikleri, kusurları, hataları, günahları olabilir. Bizim de hatalarımız, kusurlarımız var. Ama biz tavsiyemizi, nasihatimizi hiçbir zaman esirgemeyeceğiz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam dua ediyordu. Zürriyeti için dua ediyordu. Onun dualarında Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni namazını vaktinde cemaatle güzel bir şekilde tadil erkan üzere kılanlardan eyle. Neslimden de namaz kılanlar nasip eyle. İbrahim Aleyhisselam'ın duası bu. Evlat babası için, baba evladı için dua edecek. Babanın evladına duası peygamber duası gibidir. Peygamberin ümmetine duası gibidir. Baba evladına, anne evladına dua edecek. Evlat da annesine, babasına dua edecek. Her namazda son rekatta dua etmiyor muyuz? O İbrahim Aleyhisselam'ın duası yine. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey Rabbim beni affeyle, annemi babamı affeyle. Çünkü en çok üzerimize hakkı geçen Cenab-ı Hak'tır. Sonra annemiz babamızdır. Sonra hocamız, sonra sonra diğer akrabalardır. Annemiz ve babamıza her namazda Rabbena gfirli, Ya Rabbi beni affeyle, beni bağışla. Ve li valideyye, annemi babamı bağışla. Annemizi babamızı biz seçmedik. Cenab-ı Hak onların nesli olarak bizi yarattı. Onların üzerimizde annemizin babamızın hakkı büyük. Dolayısıyla her namazda en son rekatta Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab diye dua ediyoruz. Evet, kapanmayan bir amel defteri. Ya evlat, ya kitap, ya talebe ya da hayır. Birisini hiç olmazsa yapmak bizim vazifemiz. Amel defterimiz kapanmamalı. Buhari'nin hadisi diyoruz. Ya İmam Buhari Buhara'dan Mekke Medine'ye gelmiş. kırk yıl sürmüş öğrenciliği. on altı yaşından elli altı yaşına kadar. Sonra memleketine dönmüş. Sahihi Buhari diye bir kitabı on altı yılda hazırlamış. bin iki yüz senedir ümmeti Muhammed Allah Buhari'ye rahmet eylesin diyor. Şu şeye bakın, bin iki yüz senedir. Doğuya batıya, hangi cemaate, hangi tarikata, hangi mezhebe, hangi bölgeye meş- mensup olursa olsun. Buhari denince herkes, Buhari ne demek? Buharalı demek. Buharalı Muhammed bin İsmail'e dua ediyor. bin iki yüz yıldır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men senne fil İslami sünneten haseneten felehu ecruha ve ecru men amile biha ila yevmil kıyame. Kim İslam yolunda güzel bir çığır açarsa, güzel bir kurum, güzel bir müessese kurarsa, güzel bir gelenek oluşturursa, güzel bir adet ortaya koyarsa, onun sevabını aldığı gibi o yolda yürüyenlerin de ona uyanların da sevabını alır. Ama tersi de doğru. Ve men senne fil İslami sünneten seyyiyeten fe aleyhi vizruha ve vizru men amile biha ila yevmil kıyame. Kim kötü bir çığır açarsa, kötü bir yol, kötü bir adet, kötü bir gelenek, bizim kasabada hiç uyuşturucu kullanan yoktu. Ama çoğaldı. Neden çoğaldı? Biri vesile oldu. O şerre vesile olan kimseye hepsinin günahları yükleniyor. Herkesin kendisinin günahları olduğu gibi başkalarının günahını yüklenenler var. Başkanlar, belediye başkanları, reisler, bakanlar, cumhurbaşkanı, idareciler bir imza ile milyonların sevabını kazanırlar. Bir imza ile milyonların günahını yüklenirler. İdarecinin sevabı da çok, günahı da çok. Hayır işlerse, ümmete faydalı bir takım hizmetler, gayretler, çalışmalar yaparsa ecri mükafatı herkesten fazla olur. Bir imza ile milyonların sevabını kazanır, yanlış yerde attığı bir imza ile milyonların günahını yüklenir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ilk katil dünya tarihinde Kabil'dir. Kardeşi Habil'i öldürdü. Dünyada bütün katillerin hissesinden ona da bir pay ayrılır. Niçin? لِأَنَّهُ اَوَّلُ مَنْ سَنَّ الْقَتِلِ. Çünkü cinayet fiilini ilk başlatan o. Siz siz olun, sizin mahallenizde ilk hayrı siz yapın. Sizin kasabanızda ilk güzelliği siz yapın. Oranın ihtiyacı olan bir hayır müessesesini siz kurun ve devam eden, akıp giden bir hayrınız olsun. Küçük ama devamlı. Rabbim nasip eylesin. Evet, konumuz bu. Okuduğum ayet-i kerime Hadid suresi on altıncı ayet. Elem ye'ni, hala gelmedi mi? Bir, bir uyarı ayeti. Hala gelmedi mi? Lillezine amenu, iman edenlerin en tahşi'a kulubuhum, kalplerinin ürpereceği zaman hala gelmedi mi?
Elem ye'ni lillezîne âmenû en tehşe'a kulûbuhum lizikrillah. İman edenler Allah denildiği zaman ne zaman ürperecekler? Hitap kime? Müslümanlara. İman edenler ne zaman duygulanacak? İman edenlerin gönüllerinin duygulanacağı zaman gelmedi mi? İman edenlerin uyanacağı zaman gelmedi. وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. Hak'tan inen ayetleri düşünerek, tefekkür ederek Allah'a karşı görevlerini daha iyi yapacakları zaman gelmedi mi? Fudayl İbni İyad diye bir yan kesici, kervan soyucu vardı. Emrindeki kırk kişiyle dağ geçitlerinde beklerdi. Hacca gidenler veya ticaret kervanlarını soymakla meşguldü. Gelen kervanları tamamen soyuyor, bununla geçimini temin ediyor. O günün mafyası. Yine böyle bir kervanı soydu, arkasından sicim gibi bir yağmur yağmaya başladı. Orada bir mağaraya, dağ, her taraf dağ, dağın arasında bir mağaraya sığındı. Kervandakiler de, onlardan bir kısmı da gece olunca mağaraya sığındılar. Ellerinde avuçlarında hiçbir şey kalmamıştı. İçlerinden biri Hadid suresi on altıncı ayeti kerimeyi yanık sesle okumaya başladı. Birkaç defa okudu. İman edenler hala ürpermeyecek mi? İman edenler hala duygulanmayacak mı? İman edenler hala hakka tabi olmayacak mı? Bu ayeti birkaç defa okudu. Fudayl İbn İyad tabi bu Kur'an-ı Kerim'i anlayan o bölge insanı, Arapçayı bilen bir kimse. Evet dedi, lekad ânel evan, tamam vakti geldi dedi. Ben Fudayl'ım deyince hepsi ürperdiler. Şimdi ismi meşhur mafya, o günün mafyası. Bütün aldıklarını verdi ve ömrünü Kabe-i Muazzama'da ibadete hasretti. Ondan sonra hayatı Kabe-i Muazzama'nın civarında ibadetle geçti. Kimin hakkını almışsa hepsine tek tek hayatı boyunca hangi kervanları soymuşsa hepsini ödedi. Hacca gelenlere ilan etti. Ben çok hacıları soydum dedi. İşte gelin malınızı alın, hakkınızı helal edin dedi. Bir ayetle uyanan Müslüman, elem ye'ni, yani hala gelmedim. Bu ayeti kerime nice insanların uyanmasına sebep olmuş. Bu ayeti sadece bu ayeti gece boyunca okuyup ağlayan alimler olmuş.
Müminler ne zaman uyanacaklar? Ne zaman duygulanacaklar? Ne zaman kendilerine gelecekler? Kur'an-ı Kerim ilan ediyor. Ya ölüm, hastalık, bela, trafik kazası, yangın, sel, deprem uyandırmıyor. Ve yine devam ediyor. Deprem olmuş, hırsızlık yapıyor. Yani felaketler yaşanıyor, kaldığı yerden haramlara devam ediyor. Ramazan oluyor, kurban oluyor, mübarek geceler oluyor. Kaldığı sab- bayram sabahı bunu işte. Her zaman beklerdim, her yerde beklerdim diyor bir avukat kardeşimiz. Ama Peygamberimizin huzurunda biri, biri benim cüzdanımı çalacağını beklemezdim diyor. Girerken diyor, elimle kontrol ettim cüzdanımı. Görmüş olmalı ki diyor, elimi diyor cüzdanıma koyduğumu görmüş olmalı ki diyor. Medine-i Münevvere'de sevgili Peygamberimin huzurunda selamlama bitti, bir döndüm diyor, cüzdan gitmiş diyor. Ya mübarek insan, orada çalınır mı diyor ya. Peygamberimin huzurunda ben ağlıyorum diyor. Kendimi kaybetmişim. O da cüzdan çalıyor. İnsanoğlu çok zalim. İnsanoğlu çok cahil. Hiç ama hiç beklemezdim komşumdan diyorsunuz. kırk senelik komşum bana bunu yapar mı diyorsunuz. Ya suizan olmasın diyor. Komşu geliyor. Evet diyor. Maalesef ben diyor, ben çaldım, ben aldım diyor. Kendisi itiraf ediyor. Ne diyeceksiniz? Rabbim ıslah eylesin. İnsanoğlu gerçekten unutuyor. Bir takım kötülükleri unutmak güzel de ama iyilikleri unutmak yanlış. Evet, konumuz devamlılık. Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki: "O kâne habbu'd-din ileyhi mâ dâveme sâhibuhu aleyh." Peygamberimize en sevgili gelen ibadet sahibinin devam ettiği ibadettir. Pazartesi, perşembe oruçları tutuyordum ama bıraktım. Bırakmayacaksın. Camiye, cemaate devam ediyordum. Bir müddet devam et. Bıraktım. Bırakmayacaksın. Başladığın hayrı tamamlayacaksın. Hayra devam eden insan. Ömür boyu devam eden insan. Ya her sabah kahvaltı yapıyoruz, her akşam yemek yiyoruz değil mi? Bırakmıyoruz. Çünkü vücudun sağlığı için gıda gerekir. Az veya çok. Aynen onun gibi. Devamlı gıda gibi devamlı manevi gıdaya ihtiyacımız var.